Merhabalar Alternatif Sağlık izleyicileri. Bu bölümümüzde konumuz estetik. Evet, estetik kaygılarımız var hepimizin. Birçok sorunlarımız var. Bunları problem ediyoruz ve çözemiyoruz. Ama aslında çok basit çözümleri var ve bu konuda uzmanımız bize yardımcı olacak bugün. Doçent Doktor İbrahim Aşkar bugünkü konumuz. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyi, sizi gördük daha iyi olduk ve anlatacaklarınız sayesinde daha da iyi olacak izleyicilerimize diye umut ediyoruz.
Evet.
Evet, bugünkü konumuz e, meme protezi.
Evet.
Evet, izleyicilerimizden de genelde bize karşı gelen e, yoğun istek bu konuda bilgi almak istiyorlardı. Siz de bu konuda bizi aydınlatacaksınız. Neler yapabiliyoruz?
Meme protezleri gün geçtikçe popülaritesi artan ve e, özellikle genç kadında oldukça e, eksikliği hissedilen, gerek günlük iş yaşantısı gerekse özel hayatın verdiği streslerle göğüs dokusunun e, yeterince hacim kazanamaması ya da varken küçülmesi gibi problemler meme protezleriyle rahatlıkla üstesinden gelinebilir bir hale gelmiştir. İlk zamanlar meme protezleri beş on yıllık, on beş yıllık süreçlerle değiştirilmesi gerekirken artık günümüzde konulan meme protezi ömür boyu taşınabiliyor. Yani tekrar onu çıkarmanıza gerek kalmıyor. Kullandığımız meme protezleri tabii ki birçok çeşitleri var. Genelde sorulan en çok sorulardan biri. Meme protezleri içi silikonlu mudur, su doldurulanı var mıdır, şu var, soya, hatta bir aralar soya yağlısı bile vardı. Tabii ki onun ciddi sıkıntıları olduğu için şu anda dünyanın hiçbir yerinde kullanılmıyor. Şu anda kullanılan en çok meme protezleri içi silikon jel dolu olanlar ve içi su, bildiğimiz serum diye geçen tuzlu su, steril tuzlu suyla doldurulanları var. Ee, ve çoklukla da kullanılanları içi silikon jel dolu olanları.
Siz en çok hangisini tercih ediyorsunuz?
Ben kesinlikle e, silikon jel dolu olanları kullanıyorum. İlk çıktığı zamanlar yaklaşık olarak e, bir on iki on üç yıl kadar önce içi su dolu olanlardan kullandık. Ancak üç dört yıl geçtikten sonra bazen aynı araba lastiğinin sibobu gibi onların da sibopları var. Bu bölgeler bozulduğunda su kaçırıyor ve içi olduğu gibi boşalabiliyor. Böyle bir ekstra riski var silikon jellere göre. Ve doğal olarak biz de daha çok kullandığımız içi silikon jel olanlar. Ee, bir diğer şey de meme protezinde farklılıkta yuvarlak olanlar mı kullanılsın, damla şekilli olanlar mı kullanılsın? Damla şekilli olanlar yerine göre armut şekilli, anatomik şekilli diye de isimlendirilebiliyor. Halk arasında damla şekilli diye daha çok biliniyor. Bu tip protezlerin özelliği şeklen yandan bakıldığında profili damla şekline benzemesi, yani göğüsün normalde anatomik görüntüsüne benzemesi.
Hı hı. Doğal.
Evet, bir ara oldukça rağbet görüyordu. Ancak e, koyduğumuz meme protezleri memenin içinde belli bir dönem sonra deforme olup şeklen zaten damla şekli gibi durmaya başlaması nedeniyle e, daha çok yuvarlak olanlar Bütün dünyada en çok tercih edilen meme protezleri olarak hala popülaritesini korumakta. Bizim de kullandığımız yuvarlak olanları. Bunlar da kendi içlerinde işte yükseklikleri az olanlar, yüksekliği orta boy olan veya çok yüksekliği olanlar, projeksiyonu fazla olanlar olarak üç ayrı grupta değerlendiriliyor. En çok bunlarda da yine popülaritesi fazla olan, yüksekliği fazla olan ya da projeksiyonu fazla olan protezler oluyor. En çok kullanılan, benim de tercih ettiğim bu tip protezler. Kullandığımız protezler söylediğimiz gibi biraz önce e, benim kullandıklarım bugüne kadar yüzde doksan dokuzu e, ömür boyu kullanılanlardır. Yüzde biri de daha önce, daha ömür boyu çıkmadan önce kullandığımız meme protezleriydi. Bunları tercih ediyoruz.
Peki e, araya gireceğim. Yaş itibariyle kaç yaşından itibaren meme protezi yapılabilir?
Tabii. Genelde on sekiz yaşından sonra meme protezi ameliyatı talebiyle gelenlerin meme protezi ameliyatlarını gerçekleştiriyoruz. Ancak on sekiz yaşın altında daha gelişme çağını tamamlamadıkları için on sekiz yaşın altında böyle bir ameliyatı gerçekleştirmeyi tercih etmiyoruz. Hiçbir plastik cerrahi, estetik cerrahi kitabında ya da ekolünde de on sekiz yaşın altında da bunu kullanalım diye bir yaklaşım yok. on sekiz yaşın üzerinde, elli yaşın üzerinde bile meme protezi rahatlıkla konabiliyor. Tabii ki meme protezi konmayla iş çözümleniyor mu? Kişiyi muayene edince bu değerlendiriliyor. Her ikisine aynı meme protezi mi konur? İkisi birbirinden farklı mıdır? Bunlar muayene edildikçe ortaya çıkan tablolar.
Peki alerji olabiliyor mu? Bünye kabul etmeyebiliyor mu böyle bir durum?
Silikonun yapısı kimyasal olarak e, kimyasal periyodik cetvelde de karbon yapısıyla aynı özelliği taşır. Yani silikonun yapısı karbon omurgası, karbohidratlarda olan karbon omurgasıyla aynı özelliği taşır. Aradaki tek fark karbon yerine silisyum olması. Silisyum nedir? Silisyum genelde camın etken maddelerinden biri. Toprakta en çok bulunan etken maddelerden biridir. Tabii ki vücudumuzda da eser oranda bu elementten vardır. Silikon da vardır eser olanda ve doğal olarak silikon bu nedenle vücutta en az reaksiyon gösteren maddelerden biridir. Hiç mi gösterilmiyor? Değil. Nadiren de olsa gösteren, silikona reaksiyon gösteren, alerji yapan bünyeler var. Kitabi olarak bunlarla ilgili bilimsel çalışmalar var. Ancak ben meslek hayatım boyunca silikona alerjisi olan herhangi bir hastayla karşılaşmadım.
Peki meme protezi, yani normalde e, doğal memede belli bir süre sonra, belli bir yaştan sonra sarkma meydana geliyor.
Evet.
Meme protezi yaptıktan sonra e, sarkma olabiliyor mu?
Kesinlikle oluyor. Ancak Meme protezi yapılmış bir hastanın memesinin sarkması normal doğal memeye göre çok çok daha uzun dönemde olur. Zira kas altına meme protezini koyuyoruz. Bu bölgede kas dokusunda gevşeme olacak, vücudun diğer dokularında elastikiyet kaybı olacak. Ondan sonra deformasyonlar başlayacak. Kas altına tercih etmemizin nedeni de bu. Uzun dönemde sarkması veya gevşemesi daha e, seyrek gördüğümüz bir durum. Ama ömür boyu aynı dirilikte korur mu dersek bu mümkün değil. Bu nedenle oluyor ama oldukça uzun dönemde olur. Tabii ki bunun içine kişinin kilo alıp vermeleri, doğum yapması, birçok genetik faktör gibi birçok etken de burada önemli rol oynuyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok dürüst ve doğru cevaplar veriyorsunuz. E, Alternatif Sağlık izleyicileri bu arada merak ediyorlardır. E, meme protezi yaptıktan sonraki aşamalar nedir? Hani neler yaşayacaklar o süreçte?
Öncelikli olarak meme protezi yapmadan önce neler yapalım? Bunlara baksak daha faydalı olacak.
Evet, onlardan başlayalım. Tamam.
Çünkü hasta geldi veya telefonla bizi aradı. Meme protezi ameliyatı olmak istiyorum. Herkese meme protezi ameliyatı yapılır mı? Yapılmaz. Herkese meme protezi ameliyatı yapılmaz. Bazı bağ dokusu hastalıkları var. Bu tip hastalıklarda vücut meme protezine karşı reaksiyon verebilir. Silik alerji olarak değil. Bu ameliyata karşı tepki verebilir. Bu nedenle kişinin ameliyattan önce bu tip e, hastalıkları olup olmadığının öğrenilmesi lazım. Daha sonra hastanın başka bir problemi var mı yok mu, ameliyatı teşkil edecek bir şey, e, ameliyata engel teşkil edecek bir şey var mı yok mu, bunlar ortaya konur. Arkasından tetkikleri yapılır. Tetkiklerde de ameliyat uygun görüldüyse ondan sonra hasta meme protezi ameliyatına alınır. Meme protezi ameliyatını almadan önce biz hastanın anatomik olarak memesinin olması gereken yerleri işaretliyoruz. Bir diğer önemli nokta da hastaların genelde sorduğu en çok sorulardan biri. Ben kocaman meme istiyorum veya ben işte doğal meme istiyorum şeklinde e, arzu ve isteklerini dile getirerek geliyorlar. Bir hastaya kocaman bir meme yapılabilir mi? Hayır, yapılmaması lazım. Yapılsa da yapılmaması en doğrusu. Çünkü çok kısa bir sürede bunlar deformasyonla karşı karşıya kalabilir. Doğal ve anatomik olarak yaptığımız memeler biraz önceki söylediğimiz uzun ömürlü bir şekilde kullanımı gerçekleştirilebilir. Ancak bir kişiye üç yüz elli cc'lik meme protezi gideceği halde altı yüz cc'lik, beş yüz cc'lik meme protezi konduğunda tabii ki bunun süresi biraz önceki anlattığım sürelerde olmayacağı, daha kısa sürede deformasyon, sarkma gibi problemlerin ortaya çıkabileceği bir gerçek.
Bu nedenle biz kalça kavisinin e, çapının e, ora, çapıyla memenin kavisinin çapının orantısı belli bir orandır. Bu üçe iki gibi yaklaşık. Bu orantıya tekabül edecek anatomik bölgeyi de işaretledikten sonra bunu e, doğal ve dolgun gösterebilecek şekilde bir meme protezi koyduğumuzda yaklaşık olarak B size dediğimiz bir memeyi elde ediyoruz. Hani sütyen almaya gittiğinde bayanlar genelde dolgulu olarak aldıklarında B yazar. Bunun B'nin ne anlama geldiğini çoğu bayan bilmez. B normal olarak anatomik bir meme hacmini göstermektedir. Ancak alınan bu meme e, protezi sonrası alınan bu sütyenler genelde dolgusuz olarak en ince haliyle B size'a gelir. Biraz daha dolgun belki olabilir ancak bu tabii ki kadının göğüs kafesinin genişliğiyle de beraberinde doğru orantılıdır. Çok geniş, geniş bir göğüs kafesi olan bir bayanda çok dolgun B'nin üzerinde B ile C arası bir dolgunlukta meme protezini koyup e, o bölgede daha dolgun bir meme elde etmekte uzun dönemde uzun döneme varmadan kısa sürede sarkmalar veya deformasyonlarla karşı karşıya kalabilir. Bu nedenle burada yapmamız gereken şey bu ölçüleri belirleyip işaretleyip ameliyata o şekilde girmek. Ameliyattan, e, ameliyat genel anestezi altında tercih ediyorum. Genel anestezi altında hasta herhangi bir şey hissetmiyor. Genel anestezi öncesi anestezi doktoru hastayı görür. Uygunsa öyle ameliyata alınır. Ameliyat yaklaşık yarım saat ile bir buçuk saat arası sürer. E, kas altına ki yine en çok sorulardan biri, sorulan sorulardan biri, meme altından mı yapacağız, meme ucundan mı yapacağız, koltuk altından mı, göbek deliğinden mi, nereden yapılacağı sorusu.
Üstten mi?
Burada benim daha çok tercih ettiğim memenin alt tarafından. yüzde sekseni memeleri, meme protezlerinin bütün dünyada bu alt taraftan konulmakta. Meme ucundan konulabiliyor. İzi meme ucunda kaldığı için bakıldığında memelerde herhangi bir iz kalmıyor. Koltuk altından konabiliyor, yine memede hiçbir iz olmuyor. Ancak bunların böyle avantajları var iken dezavantajları da var. Yapılan bir müdahalenin, yapılan bir tedavinin mutlaka avantajlarıyla beraber dezavantajları da gelir. Meme protezlerini eğer uçtan koyuyorsak meme ucunun his kaybı, meme ucunda süt kanallarına zarar verilebilmesi gibi riskleri de beraberinde taşır. Bir diğer nokta, eğer kadının ailesinde meme kanseri riski var ise, önemli noktalardan biri. Meme dokusunun içinden geçtiğimiz için meme dokusunun kanserli bir odaktan geçmesi ayrıca bize risk yaratacaktır. Bu nedenle alttan yapılmış olması meme dokusuna herhangi bir şekilde bizim muhatap olmamamız açısından en doğal ve en doğru olanıdır. Ve koyduğumuz kasın altına koyduğumuz protez için belli bir cep oluşturuyoruz. Protezin büyüklüğü kadar. Protezi yerleştirdikten sonra Buraya e, kanama olmasın veya kastan herhangi bir şekilde kan sızması, sıvı birikimi olmasın diye e, hortumlar koyuyoruz. Bunlar belli bir süre durması faydalıdır. Zira içeride sıvı veya kan birikmesi hastanın tekrar ameliyat olmasına kadar giden, hoş olmayan, kişiyi strese sokan, cerrahı da sıkıntıya sokan bir tabloyla karşı karşıya bırakabilir. Bu nedenle içine diren konulması, kas altına konulan protezler de son derece faydalıdır. E, ameliyat yaklaşık söylediğimiz sürelerde bittikten sonra bu kapatılır ve sütyeni, e, korse şeklinde sütyeni giydirilir. Ameliyattan sonra yaklaşık aynı gün içinde olabildiği gibi genelde biz bir gün hastanın hastanede kalmasını tercih ediyoruz. Ertesi gün taburcu edilir. Direnleri içe eğer biraz önce söylediğimiz hortumlar haznelerinde, depolarında yirmi cc'nin üzerinde kan birikimi veya sıvı birikimi varsa tutarız yine direnleri. Birkaç gün sonra çıkarırız. yedi güne kadar dikişleri, eriyen dikişlerin uçları ya da erimeyen dikişlerin de kendileri yedi güne kadar alınmaz. Daha sonra eriyen dikişlerin uçları ve erimeyen dikişlerin de tamamının alınmasından sonra tedavi, erken tedavi süreci tamamlanmış olur. Hastaya memenin masajı tariflenerek gönderilir geldiği yere. Şehir içinde, şehir dışında ya da ülke dışındaysa geldikleri yere gönderilir. Bu dönem zarfında göğüslerin üst tarafları ödemden dolayı, şişlikten dolayı fazla tok durur, dolu durur. Tabi bunlar hastaları rahatsız edebilir. Ama belli bir zaman sonra bunlar masajlarla ve uygun söylenen tedavileri, önerileri, uygulamalarıyla bu inecektir. iki aylık dönemde yaklaşık yüzde altmışı bu şişliklerin iner. yüzde kırkı ise altı aylık dönemde iner. Masajlar mutlaka önemlidir. Kas altına protez konulduğunda kişinin ağırlık taşımaması, ağır egzersiz yapmaması veya vücudun kaslarını aşırı germeye yönelik hareketlerden kaçınmasını öneririz iki aylık dönemde. üç ay kadar yan yatmama, üç hafta kadar yan yatmamasını, iki aylık süreçte de göğüs üstünü yatmamasını öneririz. Tabii ki masajlar dışında bu iki aylık dönemde e, kişinin partneri tarafından göğüslerinin dokunulmamasını özellikle vurgularız.
Evet, her güzellik sonuçta e, bir emek istiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sadece ameliyatla bitmiyor. Sonrasında da biraz bakım gerekiyor.
Evet.
Evet, e, gerçekten çok güzel açıkladınız. Çok açıklayıcıydı. Hiçbir şey sormama gerek kalmadı. Umarım Euroday izleyicilerine, Alternatif Sağlık izleyicilerine e, yardımcı olabilmişizdir. Doçent Doktor İbrahim Aşkar'a tekrar teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
E, sizi programımıza tekrar görmek üzere diyorum.
Tekrar görüşmek üzere.
İyi günler diliyoruz. Evet, Alternatif Sağlık'ta bu bölümde meme protezinden bahsettik. Umarım size yardımcı olabilmişizdir efendim. Görüşmek üzere.